Seni uyarmıştım fakir. Sana borcunu öde demiştim. Alın lan paralarını şunun. Aldık patron, aldık.
Aa, bırakın beni, tamam ödeyeceğim, söz, bırakın beni.
Bak bak hala ödeyeceğim diyor. Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak? Ben seni kemiklerini kırmaz mıyım?
Ali abi fakir dedemin yanına gidelim. Onu da canavar kamyonu gezdirelim. Çok sevinir, çok sevinir.
Tamam tamam gidelim. Dedem nerede ki ama?
Kanka evdedir herhalde.
Bence de abicim evdedir kesin.
Aa, durun, bırakın beni, bırakın beni.
Nereye kaçıyorsun lan sen? Nereye kaçıyorsun?
Hı? Arkadaşlar bu fakir dedem değil mi?
Evet kanka, o dövüyorlar içeride.
Abicim bu kötü adamlar kim?
Bilmiyorum kardeşim ama dedemi kurtarmamız lazım.
Gel lan sen buraya, gel gel, senin kafanı kıracağım. Gel lan buraya, sen nereye kaçıyorsun?
Hı? Arkadaşlar bir şeyler yapmamız lazım. Çok kötü dövüyorlar. Sıkı tutun. İçeriye gireceğim. O dükkanı başlarına yıkacağım.
Ha, Ali yapma kanka, çok tehlikeli.
Hayır başka şansımız yok, dedemi kurtarmamız gerek.
Aldınız işte paraları, aldınız, bırakın beni, bırakın beni.
Bırakınmış ulan, o kadar kolay mı lan, alsana. Sen daha beni tanımıyorsun koçum.
Dedeciğim geliyorum, dedeciğim geliyorum. Kurtaracağım seni, kurtaracağım. Sıkı tutun arkadaşlar, sıkı tutunun.
Ulan sen kendini ne sanıyorsun lan, ne sanıyorsun? Ulan ne oluyor lan, oh?
Dedeciğim atla çabuk atla.
Ha, çocuklar çabuk çabuk kaçın buradan, kaçın.
Oh ayaklarım, ne oluyor lan, kimsiniz siz, ne oluyor? Fakir, bunun hesabını soracağım sana.
Şunlara bak, hala konuşuyorlar. Ben size şimdi sorarım.
Bir daha geliyor, bir daha geliyor. Oh bacaklarım, bacaklarım.
Oh siz bunu hak ettiniz. Bir daha sakın dedeme bulaşmayın sakın. Sıkı tutunun, gidiyoruz buradan.
Çocuklar çok teşekkür ederim size, beni kurtardınız, yoksa beni öldüreceklerdi orada.
Ah bacaklarım, bacaklarım. O canavar kamyonun içinde kim varsa içindekilerle birlikte havaya uçurun. Emredersin patron. O arabayı patlatmadan sakın gelmeyin. Sen merak etme patron. O iş bizde. Havaya uçuracağız o kamyonu. Onlar kime bulaştıklarını bilmiyorlar. Hepsinden intikamımızı alacağız. Yürüyün gidin, bitirin şunların işlerini.
Aa, dedeciğim iyisin değil mi? Geç içeriye geç.
Aa fakir aşkım ne oldu sana, neyin var, iyi misin?
Bir şey yok Miray, bir şey yok, iyiyim iyiyim. Çocuklar çocuklar, Miray'a sakın bir şey söylemeyin, tamam mı?
Tamam dedeciğim tamam, söylemeyiz söylemeyiz, merak etme. Geç otur şöyle, dinlen biraz.
Fakir amca, o kötü adamlar senden ne istiyorlar?
Evet dedeciğim ya, ne yaptın onlara, nasıl vuruyorlar sana öyle?
Abicim durun durun ya, dedem yorgun zaten.
Tamam dedeciğim tamam, sen dinlen, sonra konuşuruz.
İşte geldik beyler. Ev burası. Şimdi arabanın altına bomba koyacağız. Yürüyün. Sabah da bu arabayla beraber onların hepsini havaya uçuracağız. Sen kaşındın fakir. Bunu sen istedin. İsmail gel çabuk gel, koy hadi, koy koy. Biri görmeden hızlıca koy şu bombayı. Sen etrafa bak, biri geliyor mu diye ben şunu şuraya bağlayayım. Hadi hadi hızlı ol biraz, görecekler şimdi.
Hı? Ne oluyor lan orada? Hırsız mısınız siz? Alın lan size. Gelin buraya gelin, kaçmayın, kafanızı kıracağım pis hırsızlar.
Oo gördü gördü, kaç kaç, arabaya bin çabuk. Patron az daha yakalanıyorduk ama merak etme, bombayı yerleştirdik. Güzel güzel, yarın hepsini havaya uçuracağız.
Pis hırsızlar, canavar kamyonu çalacaklar Çocuğun.
Dedeciğim bu kötü adamlar sonradan bize bir zarar vermeye kalkar mı?
Bilmiyorum çocuklar, bilmiyorum.
Hiçbir şey yapamazlar. Bir şey yaparlarsa canavar kamyonu üzerlerinden geçeriz.
Aynen öyle, hiçbir şey yapamazlar bize.
Neyse saat zaten geç oldu. Yarın Kerem komisere gidip her şeyi anlatırım ben.
Evet evet, Kerem komiser tutuklasın onları.
Tutuklayacak tutuklayacak, merak etmeyin siz.
Kötü mafya Ali'nin canavar kamyonunun altına bomba yerleştirmişti. Sabah arabaya bindiklerinde arabayı havaya uçuracaklardı. Fakir ailesinin de hiçbir şeyden haberi yoktu. Bakalım sabah ne olacak hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Dün gece o mafya gelecek diye çok korktum. Ama neyse ki gelmediler. Onlar da korktu herhalde.
Korktular tabii abicim, korktular. Canavar kamyonumuzdan korktular.
Bir daha hiç bulaşamazlar herhalde bize.
Kanka biz yine de dikkatli olalım. Onların ne yapacakları belli olmaz.
Sabah olsun o Ali'lerin arabasını patlatacağım. Olur patron, olur, patlatırız patlatırız.
Abicim neyse ya, bu kadar yetmez mi? Gidelim arabayla gezelim biraz.
Aynen ya, ben de sıkıldım. Atlayın hadi arabaya, gezelim biraz gelin.
Gidelim bir o mafyanın dükkanına bakalım, belki içeridelerdir.
Uyansanıza lan. Yürüyün lan yürüyün, basın basın. Çocuklar gidiyor, basın.
Bebek asker, bebek tepegöz falan parkta bizi bekliyorlar. Onların yanına gidiyorum.
Yürü yürü yürü, takip et takip et. Tenhaya gittiklerinde onları havaya uçuracağız, yürü.
Ali kanka şu arkadaki araba bizi mi takip ediyor, bana mı öyle geliyor?
Kanka ben de fark ettim ama dur bakayım, hızlanayım biraz. Geliyor mu hala?
Geliyorlar kanka geliyorlar, hala arkamızdalar.
Hızlan biraz hızlan, kaçıyorlar, hızlan.
Dur şimdi dur dur, ben onlara yapacağımı biliyorum, gelsinler bakalım.
Yavaş ol yavaş, bizi fark edecekler şimdi. Hayır, bizi fark ettiler. Patlatın arabayı.
Siz şimdi görürsünüz, gelin bakalım buraya.
Hı? Abicim elinde bir şey var.
Hayır arabada bomba var, atlayın.
Patlat şimdi.
Tuzak kurmuşlar, atlayın.
Şimdi havaya uçacağınız. Çabuk çabuk geri çık geri çık. Biri görmeden kaçalım buradan. Çabuk çabuk, bas lan gaza, bas gaza.
Ah arabam, iyisiniz değil mi arkadaşlar siz?
Aa, ben iyiyim abicim.
Hayır arabam patladı, arabam patladı.
Bizi de öldüreceklerdi. Son anda kurtulduk.
Onlara bu yaptığının bedelini ödeteceğim.
O patlama sesi neydi öyle? Bomba mı patladı?
Oha itfaiye geliyor. Kalkın arkadaşlar kalkın, kenara geçelim.
Abo şuraya bak, araba patlamış.
Hayır ya hayır, yanıyor arabam yanıyor. Çabuk söndürün abi, çabuk söndürün lütfen.
Ali kanka uzak dur.
Aa, bu çocuğun arabası herhalde.
Geçmiş olsun gençler, geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar uzaklaşalım. Etraftan uzaklaşalım. Bir patlama daha olabilir. Çekilin çekilin lütfen. Yangından uzaklaşalım. Arkadaşlar uzaklaşalım diyorum. Kime diyorum? Çekilin çekilin.
Hayır ya, canavar kamyonum gitti.
Arkadaşlar o kötü adamlar bize tuzak kurmuş, canavar kamyonu patlattılar. Onlardan intikam almamız için videoyu beğenip kanala abone olun lütfen.
Evet arkadaşlar, bize destek olun. Biz onlara intikamımızı alalım.
Sevgili halk çekilin çekilin, söndüremiyorum, çekilin.
Allah Allah ya, bu araba niye patlamış acaba?
Pahalı bir arabaya benziyor. Geçmiş olsun evladım.
Sağ ol teyze sağ ol. Pahalı tabii ki de. Dünyada hiç kimse de yoktu. Ama artık bende de yok. Patlattılar.
Olsun evladım, yenisini alırsın olsun.
Kime diyorum? Çekilin çekilin. Yangının içine mi gireceksiniz be? Çekilin, söndüremiyorum.
Ali'nin arabası yangında kül olmuştu. İtfaiyeciler söndürmek için elinden geleni yaptılar. Zor da olsa Ali'nin arabasını söndürmeyi başardılar. Ama çok kötü durumdaydı. Kullanılmayacak haldeydi.
Çekici gel oğlum, gel gel, geri geri gel. Gel gel, hadi hadi yürü oğlum yürü ya, daha çok var yürü.
Hayır ya hayır. Arabamı çekmeye geldiler. Hurdalığa gidecek arabam.
Nereye götürelim bu arabayı, yarışa mı götürelim? Tabi hurdalığa gidecek.
Hayır istemiyorum. Ben Hasan Usta'ya götüreceğim. O tamir eder.
Koçum boşuna paran gider, bu araba ölmüş ölmüş.
Kanka polisler haklı, Hasan Usta yapamayabilir.
Hayır yapacak yapacak.
Çekici gel gel gel, hadi oğlum ya, bir araba çekeceksin, işimiz gücümüz var ya. Tamam tamam dur dur, orası güzel. Komiserim komiserim, yüklüyorum arabayı, nereye gidecek?
Abi abi Hasan Usta'nın tamirhanesine gidecek.
Koçum koçum, bu hurda olmuş, emin misin?
Ya abi araba benim değil mi? Sen dediğimi yapsana.
Koçum araba patlamış, içinde ölmediğinize dua edin. Hala tamir ettireceğiz diyor.
Tuzak kurdular, araba o yüzden patladı.
Evet yoksa arabanın hiçbir şeyi yoktu.
Çekici götür ya götür, nereye istiyorlarsa oraya götür hadi. İyi o zaman siz bilirsiniz. Gelin bakalım benimle, atlayın arabaya, tarif edersiniz yerini. Ben bilmiyorum Hasan Usta'nın yerini, atlayın hadi.
Atlayın arkadaşlar atlayın gidiyoruz hadi. Ah benim güzel arabam gitti ya gitti. Hasan Usta inşallah tamir edebilir arabamı.
Gençler ben kaçtım, hadi görüşürüz.
Hasan Usta ne durumda, yapabilir misin arabayı?
Alicim bilmiyorum. Arabanın durumu çok kötü.
Tamir olmaz mı Hasan Usta?
Lütfen tamir et. Abi arabayı çok seviyor.
Çocuklar bu arabaya harcayacağınız parayla yeni bir araba alabilirsiniz. Bakın karşıda bir sürü güzel araba var.
Hayır Hasan Usta ben bu arabayı istiyorum.
Madem öyle Ali'cim, elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bakalım bir neler yapabiliriz. Şunu kaldıralım öncelikle yukarıya.
Lütfen Hasan Usta lütfen arabamı eski haline çevir. Lütfen Hasan Usta.
Madem bu arabayı çok seviyorsun, eskisinden de daha güzel yapacağım. Sen merak etme Ali.
Abi duydun mu? Eskisinden daha güzel yapacakmış.
Şu tekerleri bir takmaya çalışacağım. Bakalım uyuyacak mı bilmiyorum. Uyarsa sıkıntı yok. Uyumazsa en baştan yapacağız her şeyi. Ali, işim gerçekten çok zor olacak. Bu arabayla işimiz zor. Neyse şunları takalım bakalım öncelikle.
Hasan Usta araba ne zaman biter peki?
Bir haftadan önce bitiremem çocuklar. Arabanın işi çok uzun.
Acil lazım Hasan Usta. Daha intikam alacağız.
Evet bize bunu yapanları gününü göstereceğiz.
Arkadaşlar lütfen videoyu beğenip kanala abone olun. Bize destek olun. Hasan Usta da arabayı bitirsin.
Biz de bunu yapanlara gününü gösterelim.
Siz hiç merak etmeyin çocuklar. Eskisinden daha güzel olacak.
Hadi Hasan Usta hadi sana güveniyoruz.
Hasan Usta Ali'nin arabasını tamir etmeye başladı. Bakalım bir hafta sonra arabayı tamir edebilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Ali'nin arabasının eski haline dönmesi için lütfen herkes videoyu beğenip kanala abone olsun.
One week later.
Öf, bir hafta geçti. Bayağıdır çalışıyorum. Heh, Ali de geliyor.
Hasan Usta, Hasan Usta ne oldu, beni çağırmışsın.
Evet Ali, seni çağırdım. Sana bir iyi bir de kötü bir haberim var.
Ne, yoksa arabam olmadı mı?
Önce hangisini söylememi istersin Ali?
Önce kötüyü söyle Hasan Usta.
Kötü haber, araban artık eskisi gibi olmayacak Ali.
Hayır ya hayır. Peki iyi haber ne?
İyi haber de şu Ali, artık araban eskisinden de daha güzel.
But I do know one thing, no.
Hasan Usta sen ciddi misin? Eskisinden daha güzel olmuş.
Az önce seni biraz korkuttum galiba.
Korkuttun tabii, az daha bayılıyordum. Sen ne yapmışsın Hasan Usta, harika olmuş.
Hadi geç. Araba artık senindir. Daha intikam alman gereken kişiler var Ali.
Çok teşekkür ederim sana Hasan Usta, çok teşekkür ederim. Bekleyin, Ali geri döndü. Canavar kamyonuyla intikam almaya geliyor.
Vay be, iyi iş çıkarttım. Bayağı da güzel oldu.
Hasan Usta ne yapmışsın sen, ne yapmışsın? Eskisinden daha güzel olmuş, şuna bak. Bekleyin şimdi işte intikam vakti. Ali geliyor, çekilin yoldan, çekilin.
Aferin çocuklar, iyi iş çıkarttınız. Sıra o fakirde. Merak etme patron, onu da getireceğiz sana. O Ali'nin canavar kamyonundan bir haber var mı? Hurdalığa gitti değil mi o araba? Gitmiştir patron, çalışması imkansız.
Vay vay vay, bizimkiler dükkanı açmış. Şu dükkanı bir daha bir yıkalım biz.
He, o gelen araba ne öyle?
Merhaba beyler, ben geldim. Canavar kamyonu eskisinden daha güçlü.
Anneciğim! Karnım!
Selam beyler, ben geldim. Dükkanı yaptırmışsınız galiba.
Nasıl olur? Biz o arabayı patlattık.
Ben de yaptırdım. Eskisinden daha da güçlü.
Biz de dükkanı yeni yaptırmıştık. Yine kırdın her yeri. Lütfen bırak artık bizi. Özür dileriz. Bırak bizi.
Ben de dükkanı yaptırdığınızı görünce hayırlı olsuna geleyim dedim.
Aa, bacaklarım yeni iyileşmişti. Yine kırıldı.
Şimdi size son kez soruyorum. Bir daha bize bulaşacak mısınız?
Yok, ne bulaşması. Ali abi ben istifa ediyorum. Bu adamın koruması değilim artık. Ne diyorsunuz lan siz, ne diyorsunuz?
Güzel güzel, akıllanmaya başladınız siz.
Sana söz veriyorum Ali abi. Bir daha bu adamla değiliz biz, söz veriyorum, bize zarar verme.
Tamam tamam, inandım. Sen arkadaki.
Buyurun Ali Bey, buyurun.
Bir daha karşıma çıkacak mısın?
Yok yok, yemin ederim şimdi taşınacağım bu şehirden. Bir daha karşına çıkmayacağım. Söz veriyorum, söz.
Arkadaşlar o zaman görev başarılı, intikamımızı aldık.
Sen bu arabayı nasıl yaptırdın? Bu araba hurda olmuştu.
Sağ olsun arkadaşlarımız bize destek oldu. Videoyu beğenip kanala abone oldular. Hasan Usta da eski haline çevirdi. Eski haline demişken eskisinden daha da güzel oldu tabii ki de.
Hop hop, buradan da geçelim, hop hop işte.
Hayır Yusuf, sayılmaz, çizgiye bastın.
Ne çizgisi oğlum, geçtim işte, hoppa.
Aa, seksek oynuyorlar, ben de oynamak istiyorum. Arkadaşlar merhaba, ben de sizinle oynayabilir miyim?
He Fatma, dur dur dur.
Ne oluyor Yusuf ya?
Hayır, sen bizimle oynayamazsın.
Neden ki, ne olacak sanki oynasam?
Oynayamazsın dedim işte, seni de abin de hiç sevmiyorum zaten.
Aa, ne yapıyorsun sen ya, ne yapıyorsun sen? Yusuf ne yapıyorsun ya?
Abin geçen gün beni dövmüştü, ben de seni döveceğim, saçını çekeceğim senin.
Aa, bırak saçımı saçım.
Bir de gelmiş sizinle oynayabilir miyim diyor.
<laughs> Bırak ya, bırak, saçım acıyor, bırak.
Ha, bu ses ne ya? Bağırışma sesleri geliyor.
<laughs> Ali abi, Efekan abi.
Ha, ne oluyor lan? Ebrar kardeşim, geldim kardeşim geldim. Yusuf senin ben şimdi, gel lan buraya, gel buraya, sen kardeşime nasıl konuşursun? Gel lan buraya, al sana.
Seni çok kötü yapacağım lan, çok kötü yapacağım seni.
Efekan abi tamam, yapma Efekan abi.
Ben size göstereceğim lan, göstereceğim size.
Efekan'a bak nasıl döner tekme attı.
Kızlarım yetiyor küçük, gel benimle dövüşsene, gelsene. Tamam ya tamam. Aa.
Efekan abi tamam, sakin ol abi, sakin ol.
Nasıl sakin olayım kardeşim? Senin saçını çekiyordu bu.
Tamam Efekan abi, boş ver boş ver.
Aha, Ebrar'ın çantası burada. Ben size şimdi gösteririm. Şunları şöyle çantaya koyayım hemen. Tamam. Babacığım, anneciğim yardım edin, yardım edin.
Eyvah, babası annesi falan gelecek, kesin kavga çıkacak. Yürü yürü biz gidelim Fatma, yürü gidelim biz. Bize bir şey olmasın, yürü hadi.
He? Çocuklar ne oluyor? Arda bizim çocuklar kavga ediyor.
Efekan, Ebrar ne oluyor burada?
Ha, babamlar geldi, çantamı da alayım şuradan.
<laughs> Babacığım, babacığım yardım et babacığım, yardım et.
Yusuf ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Ne oldu Yusuf, kavga mı ettiniz yine?
Bu Yusuf Ebrar'ın saçını çekiyordu. Yalan söylüyor babacığım, yalan söylüyor.
Yalan mı söylüyor? Çektin işte saçımı, beni yere ettin bir de.
Yusuf niye kavga ediyorsunuz oğlum ya?
Efekan yeter bak, geçen günü dövmüşsün bu çocuğu.
Sanki durduk yere dövdüm. Kardeşimin saçını çekiyordu diyorum size. Babacığım durduk yere çekmedim babacığım, durduk yere çekmedim.
Tamam ne oldu anlat bakalım Yusuf.
Biz burada seksek oynuyorduk, Ebrar geldi. Benim telefonumu, paralarımı falan hepsini çantaya attı gizlice. Hırsız bunlar, hırsız.
Ne diyorsun sen be yalancı?
Ne diyorsun oğlum sen? Sensin hırsız.
Ebrar doğru mu bunlar?
Saçmalama Yusuf, benim çocuklarım öyle bir şey yapmaz.
Yapmaz mı? Bak bakalım Ebrar'ın çantasına.
Gelsin baksın, ben öyle bir şey yapmam.
Evet benim kızım oğlum öyle bir şey yapmaz. Ebrar ver bakalım kızım çantanı, ver ver. Bakalım şu çantaya da görsünler artık. Allah Allah ya. Ver bakalım kızım şu çantayı.
Bak babacığım bak bak. İftira atıyor bir de utanmadan. İftira mı? Görürsünüz siz şimdi, görürsünüz.
Ne kadar yalancı bir şeysin sen ya.
Yusuf oğlum yalan falan mı söylüyorsun?
Hayır babacığım, görürsün şimdi.
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Şimdi şu çantayı boşaltalım bakalım içinden neler çıkacak. Hı, bakalım ha?
Al işte benim telefonum, benim cüzdanım, benim paralarım. Gördüm babacığım, gördüm, hırsız bunlar.
Ebrar, Efekan size hiç yakıştıramadım.
Ha? Babacığım yemin ederim ben almadım.
Hayır babacığım, biz öyle bir şey yapmadık babacığım, yemin ederim.
Öyle bir şey yapmadıysanız bunların senin çantanda ne işi var Ebrar? Ne işi var?
Gerçekten Yusuf'un eşyaları bunlar. Vay be, hırsızlarmış demek gerçekten.
Yürüyün. Yürüyün, ben sizinle evde görüşeceğim. Yürüyün. Gelin bakalım şöyle gelin.
Babacığım iftira atıyor babacığım. Ona mı inanıyorsun? Bize mi inanıyorsun babacığım? Yapma babacığım, iftira atıyor bize.
Ben sadece gördüklerime inanırım. Yürüyün.
Gel oğlum gel, hem seni dövmüşler hem eşyalarını çalmışlar hırsız herifler. Babalarıyla da ortaklığımı bitireceğim artık, bitireceğim.
Nasıl yaparsınız bunu? Nasıl yaparsınız? Ben size böyle mi öğrettim?
Babacığım iftira atıyor, babacığım iftira atıyor.
Evet babacığım, ona mı inanıyorsun? Kendi çocuklarına inanmıyor musun?
İftira atıyor öyle mi? İftira atıyor. İftira atıyorsa çantasından nasıl çıktı onlar? Nasıl çıktı? Büyü mü yaptı lan? Büyü mü yaptı?
Aa, aa, aa. O yalancı için bize vurdun.
Yapma Efekan Bir suçu yok, o beni korudu. Aa!
Yeter artık, bu yaptıklarınız çok oldu.
Biz bir şey yapmadık diyoruz.
Hala bir şey yapmadık diyorlar. Hala bir şey yapmadık diyorlar. Ama yeter. Ben bunlara katlanamayacağım artık. Katlanamayacağım.
Efekan abi, Efekan abi iyi misin Efekan abi?
Babacım, babacım ne oluyor? Bavulları nereye götürüyorsun babacım?
Ebrar, Efekan. Bu evden kovuldunuz artık. Sizin gibi çocuklarım yok benim.
Vay be, bizi evden kovdun demek öyle mi? Tamam babacığım, tamam.
Benim sizin gibi hırsız çocuklarım yok. Çıkın bu evden. Çıkın.
Babacım yapma. Bugün fırtına varmış. Ne oldu ne oldu? Sokakta mı kalacaklar şimdi babacım? Yapma diyorum.
Babacım gerçekleri öğrendiğinde her şey için çok geç olacak, çok.
Babacım yapma. Lütfen affet onları. Ne yapacaklar sokakta babacım? Fırtına çıkacakmış babacım. Yapma diyorum babacım.
Yürü kardeşim, artık ailemiz yok. Beraberiz. Bu gece kalacak bir yer bulalım.
Babacım ne oldu babacım? Ne oldu? Neden evden kovdun onları?
Asla affetmeyeceğim bir şey yapmışlar. Hırsızlık yapmışlar.
Saçmalama babacım. Efekan'la Ebrar öyle bir şey yapmaz.
Gözümle gördüm. Yusuf'un eşyalarını çalmışlar. Babasının önünde rezil oldum.
Ne? Arkadaşlar Efekan'la Ebrar böyle bir şey yaptı mı? Yorumlarda yazın. Onlar masumsa lütfen yorumlarda Efekan'la Ebrar masum yazın.
Masum falan değiller. Artık bu eve giremeyecekler.
Arda, Efekan ve Ebrar'ı Yusuf'un yalanı yüzünden evden kovmuştu. Efekan ve Ebrar sokaklarda kalacaktı. Onlara destek olmak, Yusuf'un yalanını ortaya çıkartmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı, yorumlarda Efekan ve Ebrar'a destek olmayı unutmayın.
Gel kardeşim, Kerem komiserlere gidelim. Bu gece onlarla kalabilirsek güzel olur. Fırtınadan kurtuluruz.
Sonra da artık çalışıp iş bulup para kazanıp kendimize bir ev tutarız.
Ha? Bunlar neden kapıyı açmıyor?
Evde mi yoklar acaba?
Tabii ya, bunlar köye gitmişlerdi.
Ne yapacağız Efekan abi? Sokakta mı kalacağız bu gece? <laughs> Ne yapacağız ya? Ben sokakta kalmak istemiyorum.
Gel kardeşim, üzülme üzülme. Başka bir yer buluruz. Alperenler evdedir. Evleri çok büyük. Bize izin verirler belki.
Alperenlerin evde mi kalacağız abicim?
Evet kardeşim, gel gel. Birazdan açar Alperen kapıyı. İnşallah bize izin verir evinde kalmamız için. Ha, işte açtı.
He, ne var lan? Nereye gidiyorsunuz elinizde bavullarla?
Alperen, şey diyecektim sana. Şey diyecektim.
Ne diyecektim oğlum, ne diyecektin söyle artık.
Şey diyecektim. Neyse ya. Boş ver boş ver. Tamam hadi görüşürüz.
Ne diyorsun sen oğlum, manyak mısın sen, yürü git ya.
İyi ki söylemedin abicim, boş ver, başka bir yer buluruz.
Ne var ulan, ne istiyorsunuz?
Baldi okulda yatılı kalabilir miyiz bir gece?
Ne, okulda mı kalacaksınız? Okullar kapandı hadsizler. Gidin evinize.
Yürü kardeşim yürü. Başka bir yer bakalım yürü. Son şansımız Kemal abi ve Ceren abla. Bunlar da kabul etmezse sokakta kaldık.
Ha, kapı çaldı. Ben bakarım hayatım. Kim geldi ya?
Merhaba Kemal abi. Biz sokakta kaldık da Bu gece sizde kalabilir miyiz?
Ha? Tabii çocuklar, gelin tabii gelin.
Hayır çocuklar, müsait değiliz, olmaz. Ceren abla sadece bir gün.
Evet, sadece bir gece kalacağız.
Gidin evinizde kalın, bize ne ya? Öf Kemal, hayır kabul etmiyorum, kabul etmiyorum.
Neyse Kemal abi, tamam zaten biz Alperenlerle kalacaktık ya. Gel kardeşim gel. Gidelim hadi gidelim.
Al işte gittiler. Ceren neden öyle bir şey yaptın çocuklara? Belli ki zor durumdalar.
Az önce Barbie aradı. Yusuf'un eşyalarını çalmış hırsız bunlar. Bizim evde soymaya geldiler kesin.
Ne? Hayır ya.
Hava kararmak üzere. Başka da bir şansımız kalmadı kardeşim. Mecbur bu sığınakta kalacağız. Bu harabede kalacağız.
Efekan abi burada nasıl kalacağız? Çok korkunç gözüküyor. Ben çok korkarım.
Korkma kardeşim, ben yanındayım. Sadece bu gece kalacağız. Sonra bakacağız başımızın çaresine. Şu kartonlarla kendimize yatacak bir yer yaparsak. Şöyle şunu şuraya bırakalım. Şunu da şöyle bıraktık mı? Bu geceyi burada geçirirsek yarın için bir şeyler düşünürüz. Şu ateşi de yaktık mı? Üşümeyiz gece boyunca. İşte oldu.
Efekan abi çok üşümeye başladım ben. Ne oluyor ya yazın ortasında?
Ben de üşüyorum kardeşim. Bu ateş de birazdan söner. Bir an önce sabah olsun. Gel gel. Uyuyalım hadi.
<laughs> O Yusuf yüzünden başımıza neler geldi. Ondan intikamımızı alalım.
Alacağız kardeşim. Sen hiç merak etme. YouTube'daki arkadaşlarımız <laughs> bize destek olacak.
Gerçekten ortaya çıksın, başka hiçbir şey istemiyorum.
Efekan ve Ebrar çok zor durumda kalmışlardı. Sabaha kadar o kötü harabede uyumaya çalışıyorlardı.
Ve neyse ki sabah olmuştu.
Çocuklar zar zor geceyi burada uyuyarak atlatmıştı.
<laughs>
Yürü beyler, mekana gidelim. He? Bak bak bak. Burada misafirlerimiz varmış. Vay vay vay. Lan uyanın lan.
Ne oluyor Ali abi?
Ebrar ne oluyor kardeşim? Ne oluyor lan? Siz kimsiniz?
Asıl siz kimsiniz lan? Ne işiniz var burada?
Efekan abi bunlar kim?
Çekilin gidin. Evden kovulduk, burada kalıyorduk. Bulaşmayın bize.
Allah Allah, bulaşmayın bizeymiş. Ne yapacaksın lan bulaşırsak? Bizi mi döveceksin? Gel gel.
Efekan abi dur dur. Çok kalabalıklar Efekan abi.
Kız kardeşimi kurtaracak lan seni. <laughs> Sen de çekil lan şuradan.
Hı, ulan sen sizin ben şimdi gel lan buraya gel. Ah, ah, gelin lan buraya. Sizin ben şimdi al sana. Al sana gel buraya gel. Sen de gel buraya al sana. Hı, gel bakalım. Siz kardeşime nasıl dokunursanız al lan sana. Evlat kardeşim kardeşim iyi misin kardeşim? İyi misin? Kalk ayağa kalk. Yürü gidelim buradan kardeşim. Yürü gidelim buradan. Kendimize kalacak bir yer bulacağız. Merak etme kardeşim merak etme.
<laughs> Ali abi ben bir geceden sokakta kalamam Ali abi. Hastane falan mı gitsek? Gözün çok kötü görünüyor.
Bir şey yok kardeşim. İyiyim ben. Biraz çalışıp para kazanmamız lazım. Şuralara biraz soralım bakalım. Bizi işe alırlar mı acaba? Gel kardeşim gel. Kolay gelsin abi. Çalışmak istiyorduk. İşçiye ihtiyacınız var mı?
Yok yeğenim, hele sana hiç yok, şu suratının haline bak. Hadi çıkın hadi çıkın.
Şunlara bak, sizi böyle çalıştırsam müşteri kaçar, müşteri.
Gel kardeşim, şuraya da soralım. Abi kolay gelsin. Çalışmak istiyoruz. İşçiye ihtiyacınız var mı?
Yok kardeşim benim, ben tek başıma çalışmayı seviyorum. Hadi bakalım.
Tamam tamam, kolay gelsin, kolay gelsin.
Gel kardeşim, buraya da soralım. Abi kolay gelsin. Çalışmak istiyoruz. İşçiye ihtiyacınız var mı?
Bulaşıkçı ihtiyacımız var. Gelin bakalım, hadi çalışmaya başlayın. Girin bakalım içeriye.
Sonunda iş bulabildik. Para kazanıp kendimize bir ev tutabiliriz.
Ücretlerimiz biraz düşüktür ama mecburen çalışacaksınız. Başka şansınız yok. <laughs> Gelin bakalım şöyle, gelin gelin.
Merak etme abi, merak etme, çalışırız. Ne iş olsa yaparız, merak etme sen.
Yıkanacak bir sürü bulaşık var. Sizi bekliyor. Önlüklerinizi giyin bakalım ha burada.
Tamam abi, teşekkür ederiz kardeşim. Gel gel, önlüklerimizi giyelim hadi.
Heh, iş yerime de geldim. Süleyman ne yapıyorsun?
Rüzgar Bey efendim hoş geldiniz. Patronum benim, hoş geldiniz.
Ben şöyle giyelim. Ben giydim Efekan abi, çok da yakıştı.
Rüzgar Bey efendim, bunlar yeni çalışanlarımız. Bulaşıkçı olarak işe başladılar.
Allah Allah, bunları mı işe aldın? Bu hırsızları mı işe aldın?
Ne diyorsun sen ya? Biz hırsız değiliz, ne diyorsun sen?
Sen nasıl konuşuyorsun patronla? Çıkart önlüğü, kovuldun.
Gidin kendinize hırsızlık yapacak başka bir yer bulun.
Senin ben var ya şimdi. Ebrar yürü kardeşim, yürü yürü. Yoksa benim elimden bir kaza çıkacak. Gidelim hadi.
Yürüyün anca gidersiniz. Rüzgar Bey kusura bakmayın efendim, hırsız olduklarını bilmiyordum.
Bir daha gelirlerse sakın bunları içeri alma, sakın.
Efekan'la Ebrar bu şehirde yaşayamayacaksınız oğlum, yaşayamayacaksınız. Şunları asalım. İşte çok güzel oldu. Diğerleri de astılar mı acaba her yere?
Ben de şunu şuraya asayım bakalım. Hop, işte oldu. <laughs> Hırkızlar sizi. Hop tamam, ben de bunu buraya astım. Herkes bu hırkızların kim olduğunu bilecek artık, bilecek artık.
O Efekan var ya bu şehirden gidecek oğlum, gidecek. Astınız mı lan her yere, astınız mı? <laughs> Çok güzel olmuş.
Neredeyse şehrin her yerini astık.
Seninle görüşeceğiz demiştim Efekan.
Aa, bunlar hırsız mıymış? Tüh tüh tüh, bir de şehrimizde yaşıyorlar.
Ebrar gel kardeşim, kendimize başka bir iş bulalım.
Ay bunlar o hırsızlar değil mi? Pü pü, yazık size be, yazık size hırsız herifler.
Hırsızlar gidin şehrimizden, gidin.
Ne oluyor kardeşim? Bu insanlar neden bize bağırıyor? Hı? Bu da ne? Ulan Yusuf, bu senin işin değil mi? Senin işin değil mi bu? Şuna bak. Her yere asmış, her yere asmış. Şehirdeki herkes bizi hırsız diye biliyor kardeşim.
Evden de attırdım onları. Bu şehirden de attıracağım oğlum. Yaşayamayacaklar bu şehirde, yaşayamayacaklar.
Yusuf senden korkulur kanka.
Ha, ne oluyor ya? Bu sesler de ne? Bunlar ne bağıra bağıra konuşuyorlar? Ha? Yusuf değil mi lan bu?
Efekan ve Ebrar'ı herkes hırsız diyebiliyor benim sayemde. Sıra Ali'de, Ali'ye de göstereceğim ben. Benimle uğraşamayacaklar oğlum, uğraşamayacaklar.
Pislik herif. Demek her şey senin planında. Şunu gizlice videoyu çekeyim şuradan. Hı! Yaptığın her şeyi söyle. Yaptığın her şeyi söyle bakalım.
Ebrar'ın çantaya doldurdum paraları, benim telefonu.
Sonra da dedim ki bunlar hırsız, hırsız bunlar. <laughs> Sonra da her yere afişlerini astık. Artık şehirdeki herkes onları hırsız olarak biliyor.
Efekan bunu öğrenirse seni çok kötü yapar, ben diyeyim sana.
Hiçbir şey yapamaz artık o. Kimse ona inanmaz.
Sen bekle, sen bekle. Artık her şeyi biliyorum. Bu videoyu babamlara izleteceğim. Kardeşim eve gelecek. Sonra da senden intikamımızı alacağız.
Yürüyün, şimdi başka bir plan yapacağız. O Ali'den de kurtulacağız.
Başka bir şansımız kalmadı kardeşim. Bu şehri terk etmekten başka, başka bir şansımız kalmadı.
Nereye gideceğiz Ali abi, nereye gideceğiz?
Bilmiyorum kardeşim. Başka bir şehir, başka bir ülke, neresi olursa.
Bize babamız bile inanmıyor. İnsanlar mı inanacak zaten?
Şu otobüs nerede kaldı ya? Nerede kaldı? Gelsin de bir an önce kurtulalım şu şehirden. Kurtulalım. Artık dayanamıyorum, dayanamıyorum. Yusuf bize öyle bir iftira attı ki artık hiçbir şey yapamıyoruz bu şehirde. Ha, işte otobüs de geliyor.
İşte otobüsümüz geldi Ali abi. Binelim gel.
Hı? Efekan Evren değil mi bunlar? Başka şehrin otobüsüne bindiler. Nereye gidiyor bunlar? Kardeşim durun, durun kardeşim. Her şeyi öğrendim. Durun kardeşim. Durun dedim size, durun. Efekan, Ebrar, durun kardeşim. Her şeyi biliyorum. Siz haklısınız kardeşim. Durun dedim size. Durun, nereye gidiyorsunuz? Durun.
Ali abimin sesi kulaklarımda yankılanıyor. Özleyeceğim tek kişi o olacak.
Fakir, fakir bir şeyler yap fakir, bir şeyler yap. Arda ile konuş. Efekan ve Ebrar'ı bulalım.
Ben ne yapayım Miray? Arda'nın kararı kesin.
Şu videoyu aileme izletmem lazım acilen. Dedeciğim, babaanneciğim ben geldim, ben geldim. Size acilen bir şey izletmem lazım. Gelin buraya.
Ha? Ali, Efekanları mı buldun yoksa?
Başlarına bir şey mi gelmiş?
Hayır dedeciğim ama her şeyi öğrendim. Yusuf onlara öyle bir tuzak kurmuş ki Efekan ve Ebrar şehri terk ettiler.
Ne? Şehri mi terk ettiler?
Nereye gittiler?
Bilmiyorum, hiç bilmiyorum.
Her şeyi anlat bize, her şeyi anlat hadi.
Anlatacağım, merak etmeyin anlatacağım. Her şeyi video kaydına aldım zaten. Arkadaşlar şimdilik videonun sonuna geldik. Biz dedemlerle şu konuyu konuşacağız. Sizler de videoyu beğenip kanala abone olmayı, çok güzel yorumlar atmayı unutmayın.
Efekan ve Ebrar'ın başına neler gelecek görmek için bildirimleri açmayı da unutmayın. Diğer video çok heyecanlı olacak çünkü.
O zaman kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz.
Efekan ve Ebrar'a destek olmak için bu videoya tam 5000 like gelsin. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.